Sınavlar yaklaşıyor, hadi sen de durma. Sana ders bolca, ders izleyin komda.
Bu da sana ders olsun.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Ders izleyine hoş geldiniz. Ben Adem Hocanız. Limit ve sürekliliğe devam ediyoruz arkadaşlar. Öğretici test 3'ü çözeceğiz bugün. Birinci soru gelsin. Limit x sıfıra giderken x üzeri 4 eksi 3 tane x kare artı 8 bölü x küp artı 2x artı 2. Limit değeri kaça eşittir? Şimdi limit sorulan noktada kesirli bir ifade olduğundan fonksiyonumuz paydayı sıfır yapmıyor. O yüzden götüreceğiz, yerine yazıp limit değerini bulacağız. 0'ın 4. kuvveti eksi 3 çarpı 0'ın karesi artı 8 bölü. Burası da yine 0'ın küpü artı 2 tane 0 artı 2. Dikkat ederseniz sıfırların kuvvetleri sıfırdır arkadaşlar. Çarpımları falan 0 olacak. Üst tarafta 8 kalacak. Alt tarafta da sadece 2'miz var. 8'de 2'ye böldüğümüz zaman limit değerimiz 4'e eşit. Sorumuz şu şekilde arkadaşlar. Bir grafik sorusu. Fx fonksiyon grafiği verilmiş. Eksi 5, eksi 2, 0 ve 1 apsisli noktalar için var olan limitler toplamı nedir? Şimdi eksi 5 noktasında arkadaşlar limit vardır. Çünkü eksi 5 noktasının sağından ve solundan geçerken arkadaşlar elimizi kaldırmadan grafiğimizi çizebiliyoruz. O noktadaki limit o noktadaki görüntüye eşittir. Eksi 5 noktasındaki görüntümüz arkadaşlar dikkat ederseniz 3'ü gösteriyor. O zaman birincisinin limiti 3. Artı eksi 2 noktası, eksi 2 noktası dikkat ederseniz sıçrama noktası arkadaşlar. Elimizi kaldırarak grafiği çizdiğimiz için sıçrama noktalarında limit değeri yoktur. Eksi 2 noktasını çizdik. 0 noktasına gelirsek 0 noktasında arkadaşlar dikkat ederseniz grafiğin sağından solundan ben grafiği çizebiliyorum. O noktadaki görüntü 0 noktasındaki görüntü de eksi 3'e eşittir. O zaman limit değeri var ve eksi 3. 1'e geldik. 1 noktası yine bir sıçrama noktası. Sıçrama noktalarında limit değeri yoktur. Sağdan soldan limitler farklı çıkar. O zaman iki tanesinin limiti var ve olan limitlerin toplamı da 0'a eşit olacaktır. Seçeneğimiz Denizli. Limit x pi'ye giderken 2 eksi 4 tane tanjant x bölü 4 tane kosinüs 2x artı 2. Limit noktası arkadaşlar paydayı 0 yapmıyor. O yüzden götüreceğiz. Yerine yazacağız. 2 eksi 4 tane tanjant pi. Pi dediğimiz ifade de 180 eşit. Bunu isterseniz derece şeklinde yazabilirsiniz.
Alt taraf ise 4 çarpı kosinüs 2 tane 180 burası 360 derece olacaktır. Artı 2. Tanjant 180. Arkadaşlar burası 2 eksi. Tanjant 180 dediğimiz ifade aslında sinüs 180 bölü kosinüs 180'e eşittir. Sinüs 180 arkadaşlar değeri 0'dır. Kosinüs 180'in değeri eksi 1'dir. O yüzden 0 bölü eksi 1'den tanjant değeri de 0 gelecektir. O zaman burası 2 eksi 4 çarpı 0 eşit. Burası da kosinüs 360 aslında kosinüs 0 eşit. Oradaki değeri de 1'e eşittir. Burası da 4 çarpı 1 artı 2. Düzenlersek üst taraf 2 olur. Alt taraf 6'ya eşit. Sadeleştirirsek limit değerimiz 1 bölü 3 olarak bulunacaktır. Doğru seçeneğimiz Ceyhan. Sorumuz şu şekilde arkadaşlar. Parçalı bir fonksiyon verilmiş. Bizden 3 tane limit noktasındaki değerleri bulup toplamamızı istiyor. Eksi 1 noktasındaki limit. Arkadaşlar şimdi kritik nokta olmadığı zaman fonksiyonun hangisi olduğunu tespit etmek önemli. Sadece bu fonksiyonları bulacağız. Limit x eksi 1'e giderken. Şimdi eksi 1 dediğimiz ifade 2'den küçük bir ifade olduğu için orada kullanacağımız fonksiyon 3x eksi 1. Artı limit x 4'e giderken 4 dediğimiz noktada yine kritik nokta değil. Bunun bulunduğu aralıktaki fonksiyonumuz da eksi 2x artı 5'e eşit. Artı limit x 10'a giderken 10 dediğimiz ifadede yine 5'ten büyük. Oradaki fonksiyonumuz da bizim 10 bölü x artı x artı 1. Şimdi götüreceğiz. X yerine değerlerini yazacağız. X yerine eksi 1 yazarsak bu birinci kısım arkadaşlar. 3 çarpı eksi 1'den eksi 3, eksi 1 daha burası eksi 4 olacaktır. Artı ikinci limit değerinde eksi yerine 4 yazarsak 4 çarpı eksi 2 eksi 8, 5 eklersek burası da eksi 3 olacak. Artı üçüncü limit noktasında x yerine 10 yazdığımız zaman birinci ifade 1 olur. 10 eklersek 11, 1 eklersek 12. Burası da 12'ye eşit. Düzenlediğimiz zaman eksi 7 ile 12'yi topladık. Sonuç 5 olarak bulunacaktır. Doğru seçenek Ceyhan. Limit x 2'ye giderken x kare eksi 5x artı 6 bölü x kare eksi 12x artı 20'nin limitleri kaça eşittir? Şimdi x 2 noktası arkadaşlar paydayı 0 yapan bir noktadır. Yerine yazılırsa görülebilir. Ben bu tür ifadelerde tanımsızlık noktasını yok etmem lazım. O yüzden çarpanlarını ayıracağım arkadaşlar. İfadeleri düzenleyeceğim. Şu pay kısmındaki ifadeyi ben x'e x, burayı da eksi 3'e eksi 2 şeklinde parçalayabilirim. Yani şurası x eksi 3 ile x eksi 2'nin çarpımına eşit olacak.
Alt tarafa geçersek burası da x'e x. Ben burayı da çarpımları 20, toplamları eksi 12 olacak arkadaşlar. Burayı da eksi 10'a eksi 2 şeklinde parçalarsam burası da x eksi 10, x eksi 2 şeklinde yazılabilir. Tanımsızlık noktası aslında 2 noktasıydı. Demek ki çarpan olarak x eksi 2'ler sadeleşirse aslında biz limit x 2'ye giderken x eksi 3 bölü x eksi 10'un limitini bulursak yeterli. X yerine 2 yazarsak burası 2 eksi 3 bölü 2 eksi 10. Düzenlediğimiz zaman eksi 1 bölü eksi 8. Eksiler de birbirini götürür. Limit değerimiz 1 bölü 8. Doğru seçeneğimiz Adana. Son sorumuz da şu şekilde arkadaşlar. Limit x pi bölü 3'e giderken 2 tane kosinüs x artı 3 bölü pi eksi 2x'in değeri kaça eşittir? Şimdi limit sorulan nokta arkadaşlar paydayı 0 yapmıyor. O yüzden kritik nokta değil. Götüreceğiz. X yerine pi bölü 3 yazacağız. Yazarsak burası 2 çarpı kosinüs pi bölü 3'e eşit artı 3 bölü burası da pi eksi 2 ile pi bölü 3 çarparsak 2 pi bölü 3 olur. Kosinüs pi bölü 3 yani 180 bölü 3 60 olur. Kosinüs 60 da sinüs 30'a eşit, o da 1 bölü 2. O zaman burası 2 çarpı 1 bölü 2 artı 3. Alt tarafı da düzenlersek 3 ile genişletirsek burası da pi bölü 3 olarak bulunur. Üst taraf ikiler sadeleşir. 1 ile 3'ü toplarsak burası 4 bölü pi bölü 3. Bölme işlemini yaparsak burası da 12 bölü pi olarak bulunacaktır. Doğru seçeneğimiz Edirne. Evet arkadaşlar, videonun da sonuna geldik. Bu videomuzda arkadaşlar dikkat ederseniz yine fonksiyonlarımızı inceledik tek tek. Yine paydalı ifadelerde tanımsızlık noktamız var mı? Bu noktada limit soruluyor mu, sorulmuyor mu? Sorulduğu zaman arkadaşlar tanımsızlık yapan noktayı yok etmenin yollarını arıyoruz ve bunları sadeleştiriyoruz. Eğer tanımsızlık noktası değilse fonksiyonda yerine yazıp limit değerini bulmaya çalışıyoruz. Evet, bir sonraki videoda görüşene kadar arkadaşlar kendinize çok iyi bakıyorsunuz. Bol bol ders çalışıyorsunuz. Videolarımızı izlemeye devam ediyorsunuz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.